Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın bereketi içinde olsun. Bugünkü menüm bu. Allah'ıma hamdolsun. Allah'ım sağlık sıhhat versin. Rabbim Cengiz'imi nur içinde yatırsın. Yattığı yerler nur olsun. Cenneti makam olsun. Allah ondan razı olsun. Koydu gitti. Yiyorum, içiyorum, hayatımı da yaşıyorum. Hayatta bazı insanlara çok üzülüyorum, bazı insanlara çok kırılıyorum. Allah onları da ıslah eylesin. Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın. Allah'ım ortalığımıza çeki düzen gayreti versin. Kötü insanlar bir an önce kendi kendilerine istifa etsin. Atatürk'ün kurduğu inkılapları geleceğimiz çocuklarına armağan ettiği bu özel devletimizi, milletimizi, bayrağımızı, yurdumuzu koruyacağını çocuklarımızın hayatta yaşayacağı vatanına kimsenin göz dikmesine, kimsenin sahip olmasına gerek kalmadan Allah'ım onları bildiği gibi yapsın. Dualarımda hep öyle dualarım olsun.